Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte CraftRise oynuyoruz ve yanımda Mustafa var. Ee, uzun bir aradan sonra hoş buldun Can.
Hoş buldum. Hoş buldum.
Neyse tamam.
Hoş buldum oyun Yavuz abi.
At altınları, dökül paraları, dökül.
Ha.
Dökül. Heh, şöyle adam ol. Neyse.
Ha.
CraftRise oynuyoruz. Yani farklı bir değişiklik yok. Ne, neden olsun ki? Konuşamıyorum.
Değişiklik yapanın değil mi?
Değişiklik bizi yapsın.
Ay. Ay, arkadaşlar Fevzi biraz komiktir. Yani siz video boyunca gülme, güleceksiniz.
Bed kaplamayı unutmuşum. Kaç gündür survival oynuyorum. Beynim yanmış artık.
Adamlar gelmiş.
Oha lan. Ee, sıçtık.
Bre. Gitmiş oyunu bilmiyorsun demiş.
Evet.
Minecraft oynamayı bilmiyorsun demiş. Ulan yani seni bir V S bir.
Arkadaşlar biz Minecraft oynamayız ki. Minecraft bizi oynar. Dibi dibi di.
Allah'ım ya, o ne? Düşmedi adam. Vay balına osuracağım şimdi.
Taklaya gelmedi ya. Ne oluyor oğlum? Ne bekliyorlar?
Ne getirdi?
Abi adam sekmiyor. Adama bak, adamı ittiriyorum.
Ben de geldim.
Adam arkama geçip bana koyuyor.
Sen, sen yukarıdakiyle ilgilen, tamam mı?
Anlamıyorum. Oğlum yukarıdakileri ben nasıl alayım tek başıma?
Ben de şu
Hemen bunu neden alayım? Ne yapacağım?
Değil. Geber!
He kaşar seni.
Geber!
He? Aldım adamı.
<laughs> Üç canı kaldı.
Ağla. Ah.
Kıramadım. Ben ağlıyorum zaten.
Hı. Amaç da ağlaman zaten.
Bir de gitmiş. Fortnite oynamayı bilmiyorsun demiş. Ulan yarın senin bir V S bir bekliyorum. Bir V S bir. Geleceksen
Ya koy koy koyamıyorum. Bak çıldıracağım. Ah. Enayi aşağı düşmüş.
ben de diğerini düşürdüm. Peşimde Allah Rabbim kim? Allah hasbi. Ah be.
<laughs> Yeter yeter ölün ya. <laughs> Yeter.
Fevzi'ye telif yedirme challenge.
<laughs> Orijinal ses.
Cahile ben ama abi adamlar imansızlar.
Adam ha düştü. Düşmezse artık çıldıracağım.
Oy, oy.
Aa geliyor. Uy büyük V S. Demir setli.
Ya demir set almış Allah'ın.
Sanki ben körüm de bir de bana söylüyor. Aa ben körüm.
Dipnot.
Göremiyorum. Ne yapacağız?
Biri gitmiş. Ben körüm diyor. Ulan yarın seni bir V S bekliyorum.
Kırdım.
Geldiler mi? O biri bizim base'te.
Bu arada texture pack'te değişiklik yaptım.
Yüksek ihtimalle
Fark edenler fark etmiştir. Aa, lan bu ne ya? Adam mı laglı?
bir öldürdüm adamı. Birini öldürdüm.
Şu kırma değişikliği yaptım. Bence gayet hoş oldu bak. Şöyle. Tamamen sıfırdan kendim tasarladım. Yani o kırmayı. Çok iyi oldu.
Ben bunu sen sanmıştım. Düşünün Ender Pearl'ü varmış adamın.
A, aynen.
Bir, bir de beni düşürecekmiş. Bir, ta bir tane vurdum aşağıya. Bekle. Bekle.
Bundan önce ısınma turu çektik. <laughs> Zaten ısınması zaten oynayamıyoruz. Patates. Değil mi?
Hadi.
Ben T N T almadım. T N T. Bence direkt rush yapalım. Ya da
Benim geliyorsa kusura bakmayın. Duyun artık yani arkadaşlar. Hem A S M R çekiyoruz bak. Az önce
Mustafa da zaten zengin versus fakir için ekibi toplayamıyor. Öyle bir sıkıntı var. Ya ben gelsem başka biri gelmiyor. Başka biri gelmese ben gelemiyorum. Gelse ben gelemiyorum.
Ama adamın klanını Putin Putin yazıyor sandım klanında.
Ne yazıyormuş?
Bakayım.
Puçuk.
Potion mu ne yazıyor?
<laughs> Lan ya, Putinci Mustafa. Putin deyince aklıma penguen geliyor.
Yok, Potion Bey yazıyor.
Neden bilmiyorum.
Potion Bey yazıyor. Putin, Putin yazıyor sandım. Putin aynen. Putin ya yazıyor sanmış. Ulan. Ulan sen de bir
Küfür etmeyelim. Lan kırmızı. Aa, enayi aşağı düştü. Oo, altı zümrüt on üç elmas.
Düşüyordum abi, ben niye bu kadar kötü oynuyorum ben?
Oğlum altı zümrüt on üç elmasım var. Ortadayım, riskli. Doritos risk. Blok sesi geliyor aga.
Geliyorum tamam geliyorum.
Aga ne oluyor aga?
Sen A F K dur, ben geliyorum. Ben seni korurum. Adam geliyor sana.
Geldim.
Adam geliyor sana doğru.
Adam benim. Oğlum o ne lan? E, gel.
Ölmüyor. Ölmüyor. Hile açmış. Sarı hile açmış.
Gel base'e gidelim.
Tamam tamam tamam.
Set olalım. Al şunu, al şunu.
Kaç tane zümrüt?
Yar- yarısını böldüm işte. Set oldum ben de. Ee, şu iki tane şeyden geliştirelim.
Yeah.
Bir tane bundan, bir tane de bundan. Hadi gidelim. Ben hazırım Nurullah. Beni bekle. Ay cimri.
Sensin o. Sensin. Şuraya
Ah.
Blok bizim neyimiz?
Şimdi yarım saat mora gideceğiz. Mora yol da yok. Büyük bir ihtimal. Bakalım.
Arkadaşlar benim bir hayalim var. Cellat babamla görüşmek istiyorum.
<laughs>
Lütfen bu, <laughs> bu videoyu beğenerek Cellat babamı atın.
Aha.
Lütfen onunla çok görüşmek istiyorum.
Hain mor. Hain mor. Bekle geleceğim.
Cellat babamla konuşsam ona diyecek birkaç kelimem var arkadaşlar. Onu çok seviyorum. Lütfen videoyu beğenerek, destek ederek, destek vererek ve ona bu videoyu atarak beni Cellat babama kavuşturabilirsiniz. Lütfen Cellat babama kavuşturun beni arkadaşlar. Çok seviyorum onu. Aşığım. Allah'ım! <laughs> Tarihin ilk noob'ları.
Ne oldu lan? <laughs>
<laughs> Bak yol yapıyordum, tamam mı? Yolun yarı bak bir de yolun yarısı tamamlanmış.
Eee?
Ben gittim böyle yolu tamamladım o yolu. Ondan sonra gittim üç, şey arkamı dönecektim, düştüm.
<laughs> E noobluklar ne alakası?
Tarihin
Yani nooblar diyorsun. Sen Selim dedim. Oo, kırmızı da onlara gidiyor, güzel. Çok iyi.
Hadi bakalım.
Dun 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 dun.
Sarı kazmam var, ben alırım. Sarı kazma.
Çoğu şarkıyı kendim ağzımdan uyduruyorum. Hadi kır, hadi kır kır kır. O kadar açtım kırmızı. Hadi lütfen. Kırmızı lütfen. Kırmızı kıracaksın beni. Kırmızı kafana s- Yeter. Ay anasını, taş kılıç aldım ya.
Evet, yazık morlara oğlum, adamlar kapatmaya çalışıyor bedlerini. Oha, ikisini de kesti lan hayvan herif.
Oğlum <laughs> anam taklaya getirdi. <laughs>
Aa, artık artık ağlayacağım.
Artık bu benim.
Ya Burak oyundaya dönüşeceğim bak şimdi.
<laughs> Tamam tamam.
<laughs>
<laughs> Şimdi telif yiyeceğim.
Yok ya.
Şu kadar kanalım var.
Elimiz
Brokoli beni nereden bulacak bilmiyorum ama gene de yiyebilirim. <laughs>
ya elimizde yok ya. Elimizde <laughs>
Elimizde yok. Elimizde yok. Elinize vereyim.
Elimize vereceğim artık ama ya.
<laughs> Yukarı çık lan.
Burası Brawl Stars.
<laughs> İki tane dangalak üste doğru çıkıyor.
Burada
Oo, kırmızı ordu gördüm. Uy proluk.
Taklaya gideceksin Cem.
<laughs>
Az kalsın ölecektim. Gel lan buraya. Putin Bey. Putin Bey. Ya yardıma gel de keselim adam. Oh.
Ah be. Oğlum adamın altına T N T bir de fireball koydum.
Ben birinci oldum.
<laughs> Hadi bir de dörtlü atalım, hadi hadi. Dur keseyim ben. Evet, ikinci part.
Evet arkadaşlar, ikinci parttayız. Şimdi devam ediyoruz. Fevzi girişi yapmayacakmış. Sen yap, ben utanırım dedi.
<laughs> Lan ya.
Ben de yap.
Şerro.
Hı. Hı.
Neden giriyorum?
Ananı tövbe tövbe.
Ben siz küfür etmedim ya, şerro diyorum. Şerro çocuğu.
Hayır.
<laughs> Altın at.
Hayır. Kaderce. Arkadaşlar benim V I P Plus'ım var.
Report Jason vardı diyelim. İspanyar. Video kaydım da var lan, ne bok yiyecek Allah aşkına. Ha ha.
Bruh, bir de gitmiş oyunu bilmiyor.
<laughs> Video evet.
Bruh, bir de gitmiş Fortnite bilmiyorsun demiş. Ulan bir versus bir bekliyorum, tamam mı?
<laughs>
Bak bir versus bir.
Şu bedi kaplayayım, devam edeceğim. Kasılmıyor. Lan Mal Mustafa. Mal Mustafa.
Demek ki sen bana bot dedin ha?
Evet.
İtaat edeceksin kardeşim.
Uf, arkaya P U B G.
Derdi varsa Jason'a T T.
Arkadaşlar bak. <laughs> Burada diss atayım. P U B G arkaya P U B G videosu koyanlar havalı olmuyor TikTok'ta.
Hadi bakalım. Biz de, biz de şey
P U B G videosu koyuyorlar ama. Var ya, bir de P U B G'yi övüyorlar.
Yellow'ya davet ediyoruz.
Sinirim iyi boz.
Arkadaşlar P U B G Kay-, Kaysen sponsorluğu aldığı için gaymiş.
<laughs>
Onu öğrendim.
Adamlar bir de enayi gibi oyuna para yatırıyor.
Bak. Bak şimdi Jason'a, Jason'a nasıl bak Bresley öğreteceğim şimdi.
Bir şey alacaksa beleş şey alacaksın.
Sen de izle Fevzi. Bak.
Lan biri düştü lan. <laughs> Ha sen misin o?
Den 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 den.
O da aşağı düştü.
Adam Bresley öğretecek.
Adam da aşağı uçtu aga.
Yani.
Aga ne oluyor aga? Bir de demir set çekmiş hayvan ya. Ulan her şeyi anladım. Demir set kadar nasıl biriktiriyorsun?
Oğlum eskiden gay yazıyordum. Şey mute yemiyordum.
<laughs> Mute yemiyordun.
Şimdi gay yazıyorum, altı saat mute atıyorlar ya.
Ama daha orta yolumuz yok. Elmas yolu yapar mısın Mustafa?
Hayır, kaderde var savaşmak, hepinizi yeneceğim.
Kader kim? Hadi gidelim.
Burak oyunda söylemiş ona söyle.
Hadi. İnşallah kazanırız.
Bakalım bedeniz.
Acaba video başlığını on ikinci Cuma mı koysam? Ananı. Tövbe tövbe.
Bak adam nasıl kesilir izle. Beni izle. Beni izle.
Ya adam da seni kesiyor.
Uzak. Benim de yarım kalbim vardı, adam kaçtı.
Adamı bir aşağı atladı enayi. Lan mal, iki tane zümrütü bana geldi ya.
Bir gitmiş.
At gitsin aşağı. Şşş, ben burada yokum.
Niye at atıyor? Ah, ananı. <chuckles> Benim canım yok ki.
Hadi.
Canım yok dedim ama rekt atıyordum adama. Allah'ım ya. Takım arkadaşı gelmeseydi rekt atıyordum adama.
Ah be. Rek yedi hack dedi. Beni bekler misin?
Arkadaşlar yani ben... Hayır.
Ya oğlum ya kör müsün cimri misin?
Ya bak. Bak ortaya gidip elmas kılıç al. Kaderde var savaşmak ya.
Elmas kılıç aldı.
Yeter
La bekle. Girme artık. Bana ne? Bana. Git.
Report Boku Tobi hile.
İsmail bir keresinde kendisini reportlamıştı. Bu adam anam adam setsiz lan.
Kapat oyun bildirimini.
Heh, seti geldi. Video kaydı var.
Ya abi yürü git, ben sana inanmıyorum ya.
Kime?
An
Düşünsene seninle aynı ismi taşıyan biri oluyor ama alt tres. Boko ve Tobi.
Var. Ama şey B, B, W ve T'si büyük.
Ah be geliyor.
Tamam, kadar var.
Abi şu Jason A F K ise var ya.
Bunu ben, ben tokatlıyorum oğlum, sıkıntı yok.
Aga ya.
Jason.
Öf, çıldıracağım ya. Ya! Lan adam toplaya geldi.
<laughs>
<laughs> Adam üstümüzden atladı.
Adam, adam toplayıp böyle voleybol oynadık adam.
<laughs> Ya aldım. <laughs> Almam bir mucizeydi ama.
Bir de orada almak için kırıyormuş.
<laughs>
Sonra ben bir tuvalete gidip
Bizim adam nerede? <laughs> Ay yol yapıyor. <laughs>
ilk defa bir işe yaradı ha.
Harbi ya. <laughs> Yarım saattir boş boş geziyor, fırına alıyor ya.
Kendini kendini düşürmekten kendini düşür. Bak kendine yarar bir şey yapacak yine o, o.
<laughs>
Elmasa gidip.
Hım, ya ne yapabilir ki takım? Takım oyunu. Aa, kırmızı kıracağım, çok kaşındı ya.
Biz üç ve üç mü?
<sighs> Yok dört. De herkes çıktı. Kırmızı kırıldı lan. Nazar değdi.
Aa.
Oh çarpıldı. Geberteceğim hepsini. Geberin pis fakirler. Şu yalnız kurtu alalım.
Sarı tek kişi olarak kırdı lan bak. Bizim Jason tamam mı? Bir bok yapamaz bak.
<laughs>
Biz üç kişi girsek tamam mı? Bak ben adamları öldürsem yine de kıramazlar. O kadar eminim. Bizim adam çok
Ah be, üç canı var ya. Çok güzel oynadım. Neyse birini aldım.
çok
Adam kırıyor. Lan şerefsiz. Sen kimsin? Bizim bedenizi kırıyorsun ha?
ölme, o adam çok iyi oynuyor.
Lan düşmedi. Mustafa alırsın. Bu sen misin?
<laughs>
Oğlum gel gel, bunu da alırız. Gel gel. Ha aşağı uçtu.
Oha!
<laughs> Helal ya. Oh.
Düşmedi.
Benim daldığım adam nasıl düşmedi?
Oğlum bu çocuk hala kaçıyor. Oğlum ne ne kaçmış işte, kaçmakmış.
Çok riskli bir yerdeyim.
Oh, T N T aldım.
Abi ya ananın amını yaran amını.
<laughs> Ne küfür ediyorsun lan? Ee, aa, keşke gelseydim. <laughs> Eski günler. Keşke.
Anam.
<laughs>
Abi bak sana bir şey diyeyim mi? O adam o kadar tilt ki.
Abin miyim ben senin?
Hayır.
<laughs> Abi yaşında mıyım lan Hurst?
Genel olarak söylüyorum.
<laughs>
O adam o kadar tilt ki, tamam mı? Onu bir daha dalarsam. Hatta report bekle.
Hay anan, tövbe tövbe. Ya kodum kaçma kaçma. Bütün oyunu kaçarak mı oynayacaksın? Gel lan.
Caps Lock T R miydi adamın ismi? Havalı isimler. Havalı isimler.
He? Yeter ya. Caps Lock yarım saattir kaçıyor. Bir el daha yetişir mi?
Bekle ya.
Yetişir hadi ya.
Büyük kazandık.
Ya da bitireyim ya, tadında bırakalım. Çıldıracağım ya.
Ya bu videonun da sonuna geldik. İnşallah sevmemişsinizdir. Çünkü çıldırdık.
Ne diyorsun lan?
İzlemeyin bu videoyu. Çıldırır arkadaşlar. Arkadaşlar oynadık.
Çıldırıcı bir game.
Çok tilt oynadık arkadaşlar. Lütfen lütfen Faction'da bana para atın. Bu kadar. Videomuz buraya kadardı. Fevzi de bitiriş yapsın.
<laughs> Evet, izlediğiniz teşekkürler.
Kapatalım. Bay bay.
Abone olmayı unutmayın. Ve Mustafa'nın kanalı da abone olun. Onun kanalı da koymayı unutmazsam. İnşallah unuturum. <laughs> Koyacağım. Neyse. Hadi görüşürüz o zaman. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.